Pazar İddaa Bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Kazançlı bir gün diliyoruz. dört maçlık ideal kuponumuzla sizlerle birlikteyiz. Video dışındaki yorum ve kuponlarımız editör yorumları sayfasında sizleri bekliyor efendim. Bunu da hatırlatalım. Kuponumuzun ilk mücadelesiyle başlayalım. dört yüz on dokuz Sion Grasshoppers mücadelesiyle başlayacağız. Yüksek skor beklediğim bir müsabaka olduğunu öncelikle belirteyim. Grasshoppers'a baktığım zaman ligde henüz golsüz sonuçlanan karşılaşması olmadığını görüyorum. Son dokuz maçına da baktığım zaman sekizinde en az iki buçuk gol üstü bahsinin kazandırdığını görmekteyiz. Sion'un ise son maçı deplasmandaydı. beş iki galip geldiler biliyorsunuz. yedi gol çıkmıştı. Ee, iki takımın gollü maçlarına bugün de devam etmesini bekliyorum. Önceliğim iki buçuk gol üstü ama oranı üç buçuk gol üstü yazarak da yükseltebiliriz burada. İkinci mücadelem dört yüz kırk beş kodu Stockholm Östersunds mücadelesi olacak ki e, konuk Östersunds'tan başlayalım. Ligde deplasmanda çıktığı son üç maçında mağlup olduğunu görmekteyiz. Bu maçların tamamında da en az iki farklı kaybettiğini görüyorum. E, Stockholm ise son sekiz lig maçından altı galibiyet çıkarttı ve kaybetmedi. E, saha ve seyircisi önünde onları galibiyete yakın görüyorum. Tercih maç sonucu bir olacak. Üçüncü mücadelemi Spor Toto Süper Lig'den önereceğim. Fenerbahçe Aytemiz Alanyaspor'la karşı karşıya gelecek ki Alanyaspor biliyorsunuz iç sahada Medipol Başakşehir'e beş sıfır kaybetmişti. Öncesinde de üç ikilik bir mağlubiyeti vardı. Son üç maçına baktığımız zaman kalesinde tam sekiz gol gören bir Alanyaspor görmekteyim. Açıkçası bu görüntüsüyle Kadıköy'de Fenerbahçe karşısında çok fazla şansının olacağını düşünmüyorum. Sarı lacivertlerin handikapı aşarak galip geleceğini düşünüyorum. Son mücadelem olarak da Brezilya Serie A'dan Corinthians America Mineiro karşılaşmasını seçtim. Ee, son üç maçını kaybetti ve bu maçlarında skor üretemedi America Mineiro. Açıkçası bu sonuçlarla da ligin dibine demir attı. Ee, bu maçlarda da rakiplerine gol atamadığını görüyorum. Corinthians Santa Cruz deplasmanında galip gelerek e, kötü gidişatı dur dedi. America Mineiro karşılaşmasıyla da çıkışa geçeceğini düşünüyorum. Tercih maç sonucu bir olacak. Bu arada America Mineiro'nun kaybedecek hiçbir şey yok. Açık oynayacaktır. Taraf bahsindeki oranı iki buçuk gol üstü yazarak yükseltebiliriz. Pazar İddaa Bülteni'nden bu dörtlüyle beraberdik. Yazdığımız gibi bitmesi dileğiyle. Hoşçakalın.